Peki biz bu durumda ne yapabiliriz? İlk adım farkındalık. Günde kaç saat ekrana baktığımızı ölçmemiz gerekiyor. Bu noktada işte telefonlarda böyle güzel bir özellik var, ekran süresini gösteren. Oraya bakmak lazım. Bazen gerçekten ben kendiminkine baktığımda çok şaşırmıştım. Yani bir ara mesela 3,5 saatleri falan gördüğüm olmuştu. Ve orada hemen dijital tükenmişlik yaşadığımı anlamlandırdım ve bununla ilgili neler yaptığımı sizinle tabii ki paylaşacağım. Bu noktada az önce de söylediğim gibi oldukça şaşırtıcı sonuçlar verebiliyor. Bazen diyoruz ki işte 5 dakika diye Instagram'ı açmaya çalışıyoruz. Bir 5 dakika bakayım derken bir bakıyoruz ki saatin 1 saat olduğunu görmüş olabiliyoruz bu noktada. O yüzden süreye dikkat bizim için en önemli süreç. Daha sonrasında dijital molalar verebilmek bu noktada çok önemli. Günde en az 1 saat ekran detoksu yapmayı bu noktada öneriyoruz. Bu gözlerimiz için değil, zihnimiz için çok gerekli. Sessizlikte zihin kendini onarmaya başlıyor. Üçüncüsü ise bildirimleri kapatmak bu noktada bizim işimize yarayacak. Her tık aslında bir dakika bölünmesi anlamı taşıyor. Beynimiz tekrar toparlanmak için ortalama 20 dakika uğraşıyor. Bizim için sadece bir tık gibi geliyor ama beynimiz ona çözümler üretmek için bayağı bir uğraşıyor. O yüzden bildirimleri susturmak zihnimizi özgürleştiren bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Ve son olarak gerçek dünyaya dönmek, bir dostla kahve içmek, yürüyüşe çıkmak ya da sadece gökyüzüne bakmak, ana odaklanmak. Bunlar zihinsel detoksun en doğal yolları olarak karşımıza çıkıyor. Unutmamak lazım, dijital dünya biz farkında olmadan bizi yutabiliyor. Biz aslında ekranın bir parçası değiliz, sahibiyiz. Kontrolü geri almamız gerekiyor bu noktada. O yüzden dijital molamız bugün başlarsa, kendimize böyle bir iyilik yaparsak harika olur diye düşünüyorum.